Buraya girmek yasak.
E abi rol var dediler, süper kahraman dediler. O kadar kostüm mostüm giydim ama. Değil mi güzel abim?
Gerçekten mi?
Duymuyorum, mikrofona konuş. Yine toplandınız bakıyorum. Bir bakışmasak olmuyor değil mi? Bir şey değil, bu kısımda çok sıkılıyorum ben. Dizi 22 dakika, hepinizi halletmem lazım. Yine tek tek de alacaksınız değil mi? <clears throat> Gerçekten. Böyle kötü adam mı olur? Ha? Buradayım.
Dünyanın en büyük su parklarında vakit geçirme fırsatı da tabii ki İstopya'da.
Hah, yine bakışıyoruz. Hadi.
Birbirinden yılan.
Yalnız saçını çok beğendim. Oo. E gelmiyor musunuz? Teknik desen var.
Olamaz! Olamaz!
Biz onu oyalarız. Hemen videoyu düzenleyip siteye yükleyin.
Ah, ama ben bunlarla uğraşmaktan işimi yapamıyorum ki.
Detaylarda boğulma.
Detay mı?
Onlar 6 kişi, sen tek.
Ha? Aa!
Ah.
Öğrencilerin arıyor.
Cezeri, şu an pek müsait değilim, görüyorsun.
Önemliyse ne olacak?
İyi de çatışmanın ortasındayım şu an.
Sen ne dedin? Eğitim şart dedin. Açıyorum bak.
Ya tamam dedim ama Cezeri...
Hocam merhaba, anlattığınız konu vardı ya, onunla ilgili birkaç kaynak buldum. Şimdi size gönderiyorum.
Önerdiğiniz kitap çok güzeldi hocam.
Tamam, bakarım.
Teşekkür ederim.
Ne demek canım?
Ben neden bu konuşmadayım?
Asıl ben neden bu konuşmadayım?
Hocam, Hilal Savaşçısı'nın yeni bir oyunu çıkmış.
Güzel mi? Oynuyor musun bari?
Güzel, güzel ama biraz abartmışlar.
Öyle mi?
Böyle tek seferde 10 kişiyi devirebiliyorsun falan.
Hakikaten abartmışlar.
Yani hocam oyun işte.
Değil mi? Çocuklar, ben size sonra döneyim mi?
Tamam hocam.
Görüşürüz hocam.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Sonra görüşürüz.
Hoşça kalın.
Ah Cezeri, ah. <clears throat> Bir bakar mısınız? Sonra abartıyor diyorlar. Hadi biraz eğlenelim. <laughs> Oyun gibi.
Galiba iş başa düştü Gürbüz. 3, 2, 1, kayıt.
Yaptıklarımızı kayda mı alacağız? Böyle bir şey konuşmamıştık.
Hı? Bölüm sonu canavarı da hiç değişmiyor.
Neredeyse beni takip ettiğini düşüneceğim. Ama bu sefer sınırı aştın Hilal Savaşçısı.
İnsanları kandırmanıza izin vermeyeceğim.
Ha, şu mesele. Maalesef onun için artık çok geç.
Onu göreceğiz.
Hiya!
Ha? Oh. Bu acıtmıştır ya.
Ha? Ha?
Kusura bakma.
Ah! Kimse benim saçımı bozamaz. Ah! Ah! Ah!
Ha?
Ah!
Aa! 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 Bir kadının saçını bozmayacaksın. Ah. Ha?